Bir sabah kalktınız, postacı kapınızı çaldı. Kapıyı postacı ne yapsın çalıp da zilinizi çaldı diyelim. İşin esprisi bir yana, selamun aleyküm arkadaşlar. Postacı kapıyı çaldı, kalınca bir mektup verdi size. Şaşırdınız, belki de biraz heyecan yaptınız. Acaba iyi bir şey mi, hayırlı bir şey mi? O anda ayaktaysanız mutlaka oturun. Hatta yanınıza bir bardak da soğuk su koyun, lazım olacaktır. Size gelen o evrakları okur okumaz zaten o soğuk sudan bir bardak içmeniz gerekecektir. Zaman zaman haberlerde çokça sıkça duymuşuzdur. Sizin T C numaranızı, yani vatandaşlık numaranızı kullanarak sizin üzerinize şirket ve şirketler açılmış olabilir ve bu şirket ve şirketlerin yapmış olduğu bütün alışverişlerin masrafı size fatura edilmiş olabilir ve kapınıza, demin dediğim gibi kapınızı çalan, yani zilinizi çalan postacının getirdiği evraklarda sizin için icra çağrısı olabilir. İşte bütün bu tatsız olaylara mahal vermemek için E devlet üzerinden basit bir ayarlama yapacağız ve kafamız rahat bir şekilde hayatımıza devam edeceğiz. T C numaramızı bir şekilde bir yerlerde kullanıyoruz. En basitinden taksitli bir alışveriş yaptınız, bir cep telefonu aldınız, bir şekilde sizden kimlik fotokopisi istiyorlar veya herhangi bir iş başvurusu yaptınız. O iş başvurusu yaptığınız yerde de sizden ehliyet ve kimliğinizin fotokopilerini alıyorlar. Ya da bu dolandırıcılığı yapan profesyonel dolandırıcılar bizim bir şekilde kimlik bilgilerimize internet üzerinden devlet kurumlarından girerek elde etmiş olabilirler. Her türlü yoldan kimlik bilgilerimizi elde etme olanakları var maalesef. Vatandaşlık numarası taşıyan her bireyin şimdi biraz sonra yapacağımız ayarları mutlaka ve mutlaka yapmasını tavsiye ediyorum. Kısa bir iki video var, onları izleyelim. Daha sonra ayarlarımızı yapalım, işleme son verelim.
Beş aydır işsizdi. O yoklukta bir yandan engelli eşine, bir yandan da çocuklarına bakmaya çalışıyordu. Dolandırıldığını anladı.
Paravan şirketi kurmuşlar. Beş tane şirket kurmuşlar. Laylon fatura yapmışlar. Bilgim dışında yapılmış.
Aslında şirket tuzağı uzun zamandır dolandırıcıların kullandığı bir yöntem. Bu yöntem içinse ellerinde kimlik bilgileriniz olması yeterliydi.
Altı ay önce sekizinci ayın on yedisi iki bin yirmi tarihinde bir firma tarafından adıma icra davası açılarak icra kağıdı geldi evime.
Bu işlemi yapabilmemiz için mutlaka ve mutlaka kimlik kartımızla birlikte en yakınımızdaki postaneye gidiyoruz. E devlet şifresi edinmenizi tavsiye ediyorum. Zira bu işlemleri E devlet şifresi olmadan kesinlikle yapamıyoruz. E devlet şifresiyle girişimizi yaptıktan sonra arama motoruna ortak yetkili yazdığınız zaman zaten ortak yetkili olunmasına yönelik kısıtlama işlemleri sayfasına yönlendiriyor sizi. Kısıt türünü yazıyor burada. iki adet kısıt türü var. Bunların kutularının tiklerini işaretliyoruz. Devam diyoruz. Yapacağınız işleme dair kısa bir not var. Bunu da okuyarak onay verebilirsiniz. Okudum, onaylıyorum diyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Hepsi bu kadar. Daha sonra başvurularım adı altında buradaki butonu tıklıyoruz. beşinci ayın on altısı iki bin yirmi iki. Yani bu saatten sonra Siz dahi bu T C numarasıyla kesinlikle herhangi bir şirket açma gibi, ortak olma gibi herhangi bir ticari faaliyete başlamanız söz konusu bile değil. Ve umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videoları geçmişte çektiğimiz yüzlerce video izlemek istiyorsunuzsa kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.